Selam arkadaşlar, ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalıyla karşınızda. Ve bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda bir milyar kırık kemik dört oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, dün sizi için hatırlarsanız tam altmış sekiz tane kemik kırmıştım hatırlarsanız. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu aktifleştirelim. Bakalım arkadaşlar nasıl, nasıl bir düşüş olacak. Oo, gerçekten bir düşüş. Oo, wow, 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 wow. Amanın, sert bir düşüş oluyor. Oo, fena. Sanırım fena bir çakıldık. Ay, ne oldu ya? Bu reklam da nereden çıktı şimdi ya? Çık. Affedersiniz arkadaşlar. Oo, kırk sekiz tane kemiğimiz kırıldı arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Affedersiniz. Maalesef yanlışlıkla sıkıcı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yanlışlıkla reklama bastık. Çok özür dilerim. Neyse. Biz oyunumuza dönelim. Hmm. Kemiklerimiz iyi kırılmış ama. Hmm. iki bin, iki bin, um, iki yüz on bir bin yedi yüz yirmi iki liramız var. Ve altıncı seviyedeyiz arkadaşlar. Evet. Şimdi de bir... Hadi bakalım. Sıradaki durak kırık kemik adası. Ama kanlar akması lazımdı. Neyse ya, belki ben yanlış görmüşümdür. kırk dört kemik kırıldı. Arada dört fark var. Hmm. Bu sefer pek dediğimiz gibi olmadı. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi. Evet. Şimdi birazcık burada aşağı gideceğiz. Oo, buradan inmek çok güzel bir girdi. Oo, ay be. Bundan sonra burada atlasam çok güzel olur. Ne dersiniz arkadaşlar? Oy, oho, oo. Sıradaki durak kırık kemik adası. Oy. Oy. Oo arkadaşlar, bu sefer çok iyi yaptık. doksan bir tane kemiğimizi kırdık. Çok güzel. Oo, bu sefer çok güzel kırdık. Kazanılan para yirmi altı bin dört yüz yetmiş beş lira. Ve bunu ekleyince de paramız da arttı. Yani iki yüz yedi bin sekiz yüz yetmiş üç yetmiş üç liramız oldu. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Az önceki vücudumuzda şey morarmaya başlamış. Hadi bakalım arkadaşlar. Sıradaki durak kayalar. Hadi kırık kemik kırılıp. Ay be, tüh, kaçırdım. Oo, güzel kırdım.
Oy. Ana sanki sanki mezarlıkta koyulmuş ölmüş gibiyiz. <laughs> Sanki sanki ölmüş gibiyiz ya. Of. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Vay be, gerçekten de muhteşem gidiyoruz. Kayalar çarpıyoruz. Hem de bacaklar arası. Bacaklar arası. Arası bir veya kırık kemik oyunu başlıyor. Herkes yerlerini alsın. <laughs> Nasıl espriydi ama? <laughs> hmm. En azından öncekinden hmm, bir dakika altmış altı kemik kırıldı. Keşke öncekinden daha iyi olsaydı. yüz yedi iki kemiğim kırılsaydı bari. Oy. Hadi atlayalım şuraya. Wow, wow. Arkadaşlar taklalar atıyoruz be. Ayaklar üstü düşüyoruz. Durmadan sivri kayalar çarpıyor sayın seyirciler. Ve Rüzgar Bülbül feda kayalar çarpıyor ve yüz on dokuz kemik kırıyor sayın seyirciler. Oo, neredeyse tüm vücudu kırmışız. Sadece sağ ayağımızdaki bir altı alt kalmış ve bir de kap kafamız ve kolumuz kalmış. Abi arkadaşlar çok güzel değil mi? Ne de heyecanlı. Vay be, gerçekten yüz on dokuz kemik kırıldı. Hadi bakalım. üç yüz amanın. Hmm, bir dakika, haritayı değiştirmem lazım. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Heh. Şimdi haritayı değiştirelim. Hmm, doğru ya. beş yüz bine ihtiyacımız vardı. Batık. Aa, arkadaşlar bir burası bölüm Zogi'de dağılmış. Sonra Zogi'ye dağılmış. So, dağılmış. Sonra da Batık şehrine geçeceğiz. Sonra da ay, sola, sol olarak da kış korku alanı. Hmm, ilginç ya. Ay. Aa, burada güçlendirmeler de varmış. Of ya, fena. Hmm, sanırım yetecek paramız kalmadı. Neyse. Bakalım bu sefer nasıl düşeceğiz. Ha. Bu sefer feda kırılsın lütfen. yüz ondan fazla olsun. altmış iki, altmış üç, altmış dört.
altmış beş, altmış sekiz, seksen bir. Hmm, keşke kafa üstü düşseydik. Hmm, rekor kırdık resmen. Ortasına ayakları, sol ayağı her şeyi kırmışız. Acaba buzlarını geçecek miyiz? İlk önce şu beş bin liraya ulaşalım da. Ay, kıramadım işte rekoru. Oo, bu sefer rekor kırdım işte. altmış üç tane kemik kırıldı. Bakalım ben neredeymişim? Ben neredeyim ya? Burada ben yokum. Yine de oynayalım. Bu neymiş arkadaşlar? Hmm. üç, üç dakika kalmış. Bari şu kayalar çarpsaydık. Neyse bir de şurada atlamayı deneyelim arkadaşlar. Hop. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Vazgeçmek yok. En son bir kemik kırıldı. Ay ya çok az kemik kırılmış ama. Şu kız da oradan atlıyor. Adı Zumra'mış. Oo, oo, kırk üç kemik kırdık. Oo. Fena kırdık. Bakalım bu sefer kaç almışız? Oo, yedi ay nihayet yedinci seviyeye yükseldik. Hadi bakalım yine de oynayalım. Vazgeçmek yok. Bakalım bir dakika kırk bir kırk saniye kaldı. Oo, doksan beş kemik kırıldı. Mü- müthiş değil mi?
yüz iki tane kemiğim kırıldı. Vay canına. Tüh, kafayı kıracaktık. Hmm, neyse. Biz işimize bakalım. Bekleyin kırık kemikler, biz gidiyoruz. Oo, altmış kemik kırıldı. Ağacın kütüğüne çarptık. seksen, seksen üç ve seksen altı. Az önce on sekiz kemik kırıldı. Vay be, elimiz morarmaya başlamış. Biz devam edelim. Ay, aa, doğru ya arkadaşlar. Burada atlıyorduk. Oo, güzel kırdık kemiklerimizi. Aferin bana. yüz on iki kemik mi? Arkadaşlar bundan sonra ben burada atlayacağım. Hiç şüpheniz olmasın. yüz on altı tane kemik kırıldı. Vay canına, dört yüz on altı bin dört yüz bir liramız var. Gerçekten rekor kırdık arkadaşlar ya. Hadi arkadaşlar, neredeyse beş yüz bini aldık. O zaman da neredeyse dünya kralı oluruz. Oo. Burada da sonuçlarım fena çıkmıyor. Oo. Vay be. <laughs> İlginç değil mi? yetmiş sekiz gibi kırıldı ve az önce bir ağacın dalından sıçradım. <laughs> Keşke zıplatsaydı arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi de ay ya, yanlış yerde atladık. Ay ya, yanlış yerde atladık. Oo! Flash mı yaşandı az önce? Ya yanlış yerde atladık. Durmadan unutup duruyorum. Rüzgar hadi. Hemen. He he.
Nur.
Hatırladım işte.
İlaçlarım iş yerinde unutmuş. Allah belanı versin.
Baba sessiz olur musun? Video çekiyorum. Hmm, güzel. otuz dört bin.
Zaten şey koymuş. Üç tane koymuş.
Ay, o, o kırk altı.
Üç tane yedi.
Zıplayabiliyor muyuz? Yok ya, zıp Yok, zıplayabiliyoruz da.
Bizim eleman deyin yetmiş lira.
Oo! Gerçekten de öyle bir şey varmış. Aa.
Ya paketini hani şeyin orada bak. Aynı.
Arkadaşlar kayıyoruz. Oo. Oo, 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 doksan dört kemik. Vay be, doksan dört, doksan dört dakika. Hadi arkadaşlar ha gayret, dört bin altmış sekiz sekiz yüz doksan üç liramız var. Evet. Süper Pizzanis. Aa, adı ne? Ay. Yanlış yerden atladım. Acaba sen arkadaşlar sizce burada atlatılabilir mi? Yani ben bazen burada bir kestirme falan buluyorum. Kapı üstü ne olur, kapı üstü, kapı üstü, kapı üstü. Oo, kapı üstü geldi birazcık. Kapı üstü, kapı üstü. Oo, sert bir iniş olacak. altmış iki metre yükseldik. Zıplayamıyoruz da. Bakıyorum. Oo, güzel güzel kırdık. Rekoru. dört bin seksen yedi liramız var arkadaşlar. Biraz daha gayret. Hadi. Of of of. Bu sefer de. Oo. Fena takla atıyoruz. Hadi. Oo, flash yaşandı. <coughs> Oradan siz arkadaşlar kendi evde öksürdüm. Oo, flash yaşama bazıları patlatmış. Patlatmış yani. Evet. Aa, ama arkadaşlar böyle de paramız boşuna gider. En iyisi arkadaşlar biraz daha paramızı biriktirelim. Oo, güzel güzel ve kırk sekiz. kırk sekiz kimi kırıldı ya? Buna rekor mu denir arkadaş? yedi dakika yirmi altı saniye var. En iyisi arkadaşlar haritayı değiştirelim ve şu bölüme geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda vardık. Oo. Arkadaşlar da bunlar geçebiliyoruz. Burası da çok soğuk görünüyor. Arkadaşlar şimdi de burada atlamayı deneyeceğim. Hazır mısınız?
Aa, bu sefer rekor kıramadım ya. Ay, elim sıkıştı. Biri beni kurtarsın. Ay, elim sıkıştı. İmdat. Aa, ay, elim sıkıştı kayalara. Deprem sırasında oldu. İmdat. O bacağım sıkıştı. İmdat. Aa, aa, zıplasana. Çok korktum arkadaşlar. En iyisi tekrar oynayalım. Vay be. Gerçekten güzel bir yer. Oo, burası, burada bir sürü dikenli yer var. Kaçırdım. Oo, ağaca da çarptık. seksen kemik kırıldı. seksen iki. doksan dört kemik. on iki, en son on iki kemik kırıldı. Yani doksan dört kemik. Hmm. Evet. Tekrar oynayalım. Hmm. Hmm. Hadi bakalım. Oynayalım. Ay. Hadi bakalım kayalar değilsin. Ne olur kaya değilsin ben de ineyim. Hadi. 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 Hadi ya. Hadi ya. Alt tarafı otuz dokuz gibi kırıldı. Of. Çok ya kötü kötü rekor kırdım ha. Ba- bak bu sefer yine kırılmayacak ya. Bak şimdi yine kırılmayacak. elli üç kemik kırıldı. Ama daha çoğu lazım. Ah işte bu yeterli be. Helal olsun Roblox karakterim. Aferin sana. Aferin. Aslında arkadaşlar bu kemiği sizi için kırdım. Yani artık yüz iki kemiğiniz var. <laughs> Buna sevindiyseniz harika aboneler yazın artık. Yani yorumlar. Tekrar oynayalım. Az önce rekorumu gördünüz değil mi? yüz iki tane de kemik kırıldı. Kaç tane liramız var? Oho!
Oy. Ay. Durmadan kayaların üstündeyiz. Bu durmadan kayaların üstünde olduğumuz sürece bize kir, durmadan kırık kemik sorumlusu derler. Oy, durmadan sivri kayalara çarpıyoruz sadece. Ah bacaklarım. Arkadaşlar suda boğulmuş gibi yaptım. <laughs> Hmm. yetmiş yedi kemik kırılmış. Bu da güzel. Hmm. Hmm. Bakalım şimdi. Ay. Şimdi kırık kemik sorumlusu Rüzgar Bülbül başlasın. Bir bir kemik kırılsın. Ay, kafa üstü çarpıl. Evet, kafa üstü çarpıldık. Oo, iki yerimiz morarmış. <coughs> Evet siz arkadaşlar ya da kendi evimde öksürdüm. Hop. Buradan da gidiyoruz, gidiyoruz. Yolcu kalmasın. Bacaklarımızın üstüne koyaların üzerine. seksen kayalık. elli dokuz kemik sağlam kaldı ve o fena kırılmış. bir, iki, üç, dört, dört kemiğimiz kalmış. Ya yani kırılmamış olanları söyledim. Hmm. Hmm. Gidelim. Oo! Bunun bir şarkısı olsaydı bari. Oo, flash oldu. Oo, bu da yetmiş beş gibi. Bu da güzel. Arkadaşlar videomu üç dakika sonra bitireceğim. Ma- maalesef arkadaşlar üç dakika sonra videomu bitireceğim ama devamı gelecek. Neyse üç dakika boyunca biz de kemiklerimizi kırmış ve eğlenmiş oluruz. Neyse biz oyunumuza devam edelim ve vay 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 takla takla atıyoruz. Oo, flash oldu. Flash. Flash çok büyük oldu ya. Oy be. Helal olsun bana ya. doksan yedi kemik kırıldı.
Oo, güzel kırıldık. Güzel kırıldık kemiklerimiz. Uf. Buradaki adam ne, neden bu kadar yeşil? Sanki zombi olmuş. Bazı yeşilleri zombiye benzetirim arkadaşlar. Hadi. Kaylar çarpsın. Dur dur dur. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Döne döne dönüyoruz. Sonra da gidiyoruz. <laughs> Hop. En son iki kemik kırıldı. Hop. Hoppa. Evet. Aa doğru ya. yirmi üç dakika olacaktı. Biz de eğlenmiş oluruz. Hadi bakalım. Ana, bu sefer de göbeğimiz sıkıştı. Ee, ama çok az kemiğimiz kırıldı ya. Vay be. Bu sefer de yirmi sekiz kemiğimiz kırıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.